Later, because he was so uh, very kind-hearted and, um, like you said, uh, very hospitable.
Good morning. Welcome to Anadolu University.
Push. So two left hand, it means that uh, every time I hold something, I may lose it or uh, just <laughs> put it down.
My name is
Uh,
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, şu an Uluslararası İlişkiler Birimimizdeyiz. Uluslararası İlişkiler Birimi neresi diye sorabilirsiniz. Uluslararası İlişkiler Birimi iki bin üç yılında e, kuruldu ve yirmi bir yıldır hiç kesintisiz üniversitemizin öğrencilerine gerek değişim programları bağlamında, e, gerekse öğretim elemanlarımız ve birimlerimiz, e, üniversite içindeki birimlere uluslararasılaşma bağlamında hizmet etmekte. Öncelikle Erasmus Plus programımız var. Ee, Avrupa Birliği programları ilk başında, yani iki bin üç yılında bizim kurulduğumuz yıllarda Türkiye'ye yeni gelmişti. O dönemlerde Sokrates adı altında devam etmekteydi. Sonra değişti yedi yıl içerisinde Lifelong Learning Program adı altında, Hayat Boyu Öğrenme Programı adı altında faaliyet göstermeye devam etti. Şimdi ise şöyle bir değişiklik söz konusu. Sadece Avrupa Birliği ülkeleri değil, aynı zamanda Avrupa Birliği dışındaki ülkeleri de kapsayacak şekilde, yani bütün dünyaya açıldı Türkçesi. Erasmus Plus programı adı altında bütün dünya ülkeleriyle değişim yapmamıza izin verir şekilde bir programa dönüştü. Bu program çerçevesinde hizmet vermekteyiz. İkincisi gençlik çalışmaları. Bu ne demek? Avrupa Dayanışma Programı ve Eurodesk noktası olarak faaliyet gösteriyoruz. Gençlerimizi bekliyoruz lütfen. Uluslararası ortak lisans programlarımız var. Bu da e, gerek Amerika ile gerek başka ülkelerle e, çift diploma programlarımız söz konusu. Uluslararası işbirliği protokollerimiz var. Bu protokoller çerçevesinde e, çeşitli projeler hazırlıyoruz. Kısa dönem, yaz dönemi programları gibi. Öğrencilerimiz eğer e, Uluslararası İlişkiler birimimize gelirlerse kendilerini bu konuda bilgilendirebiliriz.
Uluslararası öğrencilerimiz var biliyorsunuz. Bu öğrencilerimiz kısa dönem değişim programları değil, dört yıllık programlar çerçevesinde üniversitemize gelip eğitim alıyorlar. Yaklaşık bin sekiz yüz iki bin kadar öğrencimiz var bu şekilde dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen. Öyle zannediyorum öğrencilerimiz bunu söylediğimde hemen diyeceklerdir. Aa evet, Kazakistan'dan sınıfımızda öğrencilerimiz var, Kırgızistan'dan öğrencilerimiz var, işte farklı ülkelerden öğrencilerimiz var diye. Kanada Devlet Bursumuz var. Kanada Devlet Bursu kapsamında çeşitli burslar veriyoruz ve öğrencilerimiz bu sayede Kanada'da eğitim görme hakkına sahip oluyorlar. Merak edenler için lütfen kendilerini bekliyoruz. Yine Çin ile yaptığımız, Çin Devleti ile yaptığımız bir anlaşma çerçevesinde Confucius Enstitümüz var. Bu programlar çerçevesinde faaliyet gösteren birimimiz aslında en önemli hedeflerinden bir tanesi sadece değişim programları değil, takdir edersiniz ki üniversitemizin uluslararasılaşma stratejisi çerçevesinde üniversitemizde okuyan öğrencilerimize, akademik kadromuza dünyayla bir araya gelmelerinde ve yine hem akademik hem istihdam anlamında dünyayla yarışabilmelerinde ve rekabet edebilmelerinde olanak sağlayacak şekilde bir ortamı hazırlamak. Elimizden geleni yapmaktayız. Bunun için kısa, orta ve uzun vadede çeşitli stratejiler ve çalışmalar hazırlıyoruz. Ofisimizde on altı personelimiz mevcut. Bütün çalışan arkadaşlarımız da bu bilinçle ve bu çabayla çalışmakta. Ben öğrencilerimizi ve bütün personelimizi, akademik personelimizi ofisimize davet ediyorum. Daha detaylı bilgi alabilmeleri için ve daha yakından yapılan çalışmaları öğrenmeleri için. Bize vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum.